Göstermesin metler. Ebere'nin birisi buradan spot alıyor. Şöyle dönüyor. Ebere'nin diğerisi geliyor abi. Şu arka taraftan dönüyor. Şuradaki metlerini gösteriyor abi. Buraya iki ebere de gelse, üç ebere de gelse arka tarafa geçmem lazım.
Aynen.
Şurayı göstermen lazım. Şurayı gösterdim.
Özellikle light'ların erken ölmesi bu maçlarda büyük büyük sıkıntı.
üç tane met. Buradan eğim alsın. beş tane shift'teyim. Buradan eğim alsın. Bir tane shift'teyim burada. Ebere'nin üçüncüsü de buraya gitsin.
Ben sağa gidiyorum oraya.
Tamam. Ölme ama burada e, pasiftesin. Kaç.
Sağdayım ya, o yüzden şey yaptım.
Tamam.
Aynen. Orada düşündüğü bir taktik var.
Metler giderken ebere açılırsa azıcık şöyle e, şey giderseniz köprü altından görüş olur.
Başarılı oluyor mu? Oluyor. Başarılı oluyor ama işte bu defa da yenik başlıyorsun.
Artı eğim al sağ taraf.
Onu da her klan yemiyor.
Sağ tarafa.
Ya sol taraf işte ya. K S açıldı. Shift'ler görüş al.
Tey tey.
Ebere bir daha açın. Ebere bir daha aç. Shift'ler üstten yüklen. Rus metleri heavy'lerine bak. Shift'ler üstten yüklen. Bırakın metler varsa görüş vurun ama. Bir iki atış yapın. Bir iki atış yapın.
Abi şu C S var bak dört
Şu shift'in arkadan devam et.
iki yüz yüz elli kaldı.
Arkadaki ebere devam et abi. Bak boş önüm işte. Devam et.
Tamam gidiyorum.
Metler kafa gösterme. Heavy'lerine bak. Heavy'ler üstten sıkıştır abi. Metler vursun. Metler vurun abi. Heavy'ler üstten sıkıştırsın. Heavy'ler biraz daha üstten. Metlerin rengine girme. Biraz daha üstten. Metler vursun soldan.
Şu E B R'yi vurun ya.
Tamam tamam. Biz, bize biraz çıkın geri çıkın. Heavy'ler biraz geri çıkın.
Heavy'ler biraz daha üstten, en üstten. Şuradan.
Hayır geri çıkalım abi.
Sadece spotla tutun yeter. Metler vurur abi.
Abi geri çıkalım.
Metlerin önüne bakın.
Heavy'ler geri çıksın abi.
Metlerin önüne basarlarsa metlerin önüne vurur.
Bak yanan adam.
Abi birazcık geriden oynayalım azıcık.
Spotla tutun yeter ya. Üste çıksın şu shift'ini oradan vur.
Şu üçüne dikkat edin abi. Şuna şuna şuna. Dikkat edin abi o üçüne, tamam.
Aynen aynen.
Arkadaş. Bizim Ebere şuraya geç.
Ben bir de
Ebere şuraya geç. Buradan vur.
tamam tamam.
Adam orada öyle bir yerde öldü ki var ya.
Abi çok az daha be. Çok az daha. Parti şu metlerini at. Bak gördüm.
Adam öyle bir yerde öldü ki var ya.
Metlerini at. Heavy'ler bir şekilde ölür.
Abi şu evileri atıyorum ben ya. dört saniyem var oradayım yani.
Şuraya bak.
yüz yetmiş yedi
Bizim heavy'lerin
Peki abi.
alabiliyor musunuz siz?
görüşü yok mu şu metlerine?
Tamam, iki yüz yetmiş yedi
Heavy'lerin
Ben
bende.
görüşü yok.
Bende.
evlerin arkasında var.
iki yüz yetmiş yedi bende.
Tamam kaç saniye abi?
Tamam, o bende.
Heavy'ler e, şuraya eğim alsın.
Abi abi e, atlayalım istiyorsan şu sağdaki üç heavy'ye.
Ha, e, hayır şöyle yapalım. Bizim şuradan iki tane met şuraya gitsin. Şuradan iki tane met şuraya gitsin bak. Bak gösterdiğim yerden, balkon gibi yerden iki tane met. Heavy'ler eğim alın siz yine bu bölgelere.
Önümüzde çatılda ebere var.
Nerede?
Abi bak şunlar şurayı alsak, bunlar bunlar alsa biz bitirdik maçı.
Abi siz şuraya metlerine bir eğim alın bir saniye. Bir saniye. Metlerine bir eğim alın.
Süper açık yan verdi bak.
Adamların hepsi orada ya.
Şu metleri korumanız lazım. Metler şu bölgeye doğru yüksel. Şu shift'e vur. Shift'e vur. Onu kes.
Hı.
Tamam. Şimdi yüksel şu taraftan. Şuralardan yüksel bir kafa göz. Adamları spot at. Shift'ler yük, yüklenin size.
Hadi beyler.
Şurası. Şu iki. Şu bassın.
Hep, onlar hepsi yüklensin abi, bir kişi kalsa yeter ya.
Metlerden ee, mermi yer şunlar. Şunlar oradan giderse ölür.
Ölmezler. Ve adamlar metlere bakıyor.
Rank peşinde onlar ya. Rank peşindeler.
Ya.
Basın beyler.
Bedir gel şu süpere bakalım.
O kravatı abi.
Sen oradan görmüyorsun da onlar metlere bakıyor.
Ya del birader, yandan atıyorum.
Abi metler, şu metleri bir spotlayın.
Yandan atıyorum ya.
Şurayı bir spotlayın.
Yan yan yan. Alo.
Size bakan yok, eden yok. Şu tarafa yükselin. Şu taraftan.
Hep beraber beyler, hep beraber haydi.
Abi şu iki met. Şu tarafa yükselin bak.
Hatta çık oradan.
Tamamdır.
Ortada C S var abi. Dönüyor gidiyor ya. Gözünü seveyim şuna vurun ya.
Ortada C S var, yandan geç.
Bakıyorsunuz.
Ortada lan adam.
Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Allah Allah, çılgın ya.
İki tane C S bak yan yana.
Ne bakıyorsun kral? Ya hak. Sinirleniyorum. Allah sinirleniyorum. O zaman.
Ben çok korkuyorum.
Bak dört yüz otuz özellikle söyledim. Şu köprüyü geçme abi. Geçme abi, geçme abi. Geçme abi.
Buradasın. Çılgın.
Adamlar şuraya doğru geliyorlar.
Kanka.
yüz altmış beş canlı yaptım.
Tut.
Öldürdünüz ya.
Niye öldürdünüz adamı?
Ben alacağım onu. Tankı şuraya park edeyim. El frenini çekeyim.
Çarptı çarptı.
Burada kalsın. Vallahi adam duvar oldu ya. Öyle bir öyle bir yerde öldü ki herif. Abi çok sıkıntılı oldu. iki yüz altmışı da orada kafadan deldim ha, çaktırmadan.
<laughs> Peki YouTube için de bu videoyu sonlandırayım. Ama canlı yayın devam ediyor tabii ki. Videolara ve tabii ki canlı yayına katılan dostlar birer beğeni bırakırlarsa çok memnun oluruz. Dediğim gibi yayın devam eder ama YouTube için kayıt bitiyor.
Abiler on dakika sonra Toprak Savaşı ile oynayacağız.